İşte yine bu zor seçim. Onu gözlerim kapalıyken yapacağım. Bitti. Sezgi seni hayal kırıklığına uğratmadı. Aferin. Pastaneden yeni çıkmış taze lezzetli donatlar seni bekliyor. Bunu denemek isterdim. Kendim de alayım. Fazladan krema var. Harika. Wendy kesinlikle buna bayılacak. Bekliyorum bu arada. Evet, tamamen unutmuşum. Bu ne? Donat parçası mı? Çok garip. Diğer her şey nerede? Çok sabırsızsın. Al şunu. Bunlar donat. Bütün ve çok güzel. Yine şans bana güldü. Daha fazla donat istiyorum. Durma. Sonunda iyice yiyebileceğim. Seçimimden çok memnunum. Çok yumuşaklar. Süper. Yine ve yine yemek istiyorum. Birer birer donat. Sanırım hızlanmalıyım. Karnımın yavaş yavaş yiyeceklerle dolduğunu hissediyorum. Ama durmayı planlamıyorum. Bunlar donat. İşte bak sen, şaşırdım. Kıpırdayamıyorum. Çok yedim. Ama hiçbir şeyden pişman değilim. Ah, bu ne? Bunu artık şimdi tutamıyorum. Ne kadar kaba. Yeter Wendy. Şimdi boğulacağım. Kazara oldu, istemiyordum. Ama şimdi kendimi iyi hissediyorum.